Yaklaşık 3 ay önce kentsel dönüşüm yapılması gerekiyordu. Buraların yıkılması gerekiyordu. Tadilat olması gerekiyordu. İlk önce çarşıda 3 ay önce burayı biz yaptırdık. Niye yaptırdık? Kış gelmeden önce bizim tesisatlarımızın yapılması, çatının tekrardan yıkıldıktan sonra üstünün kapatılması için, bunlarla karşılaşmamak için biz bunları yaptırdık. Ve gel gör ki ilk yağmurda çatımız çöktü ve olanları görüyorsunuz zaten. Dememize gerek yok. Bak dükkanımız kapalı. Zaten iş yok pandemiden dolayı. Bütün tesisatlarımız, kamera tesisatları, elektrik tesisatları, bilgisayarlar hepsi çöktü, hepsi yandı. Kesinlikle ve kesinlikle doğrudur ve şu an hiç kimseye ulaşamıyoruz. 2 saat önce geldiler. Bak buradan damlama oluyordu. Biz burayı gösterdik. En kısa zamanda yapacakları söylediler. 2 saat geçmeden ve çatı çöktü direkt. Bak bu Alper'in üstü su dolu şu an. Buradan patlak verdi, her taraf patladı. Şu an içinde atsan her taraftan su akacak hala. Ama hala gelen yok ve 1-2 saatten beri belediyeyi arıyoruz ve kimseye ulaşamıyoruz. Kimse yardımcı olmuyor. Geleceğiz geleceğiz diyor, hiç dönen yok. Yani bunun bir an önce yapılmasını istiyoruz. Böyle bir iş olmaz, böyle bir çalışma olmaz.
İhaleye çıkacağını söylediler.
Evet. Yukarıda da çatı hala şu an açık. Şu an bir yağmur yağsa komple gidecek dükkan. Hiçbir şey yok, hiçbir şey de yapılmadı. Yani bir an önce buranın yapılmasını istiyoruz. Acil yetkililerin buraya da ilgilenmesini istiyoruz. Belediyeyi 20 sefer aradık. O daha fazla aradık. Aramadığımız gibi Yüksel Bey aradı, ben aradım. Bütün arkadaşlar aradı. Hiç kimse ilgilenmiyor. Arıyoruz, tamam diyorlar, döneceğiz diyorlar. Hiç dönen yok. Hiç ilgilenen yok. 2 saat önce zaten buradalardı, kayboldu hepsi de. Hiçbir şey yapan yok yani.
2020 Ağustos ayında üst katlarımızı yıktılar. Arka tarafın tarihi dokusunu gösterebilmek için. Geçen 4 ay sürecinde biz Allah rızası için her gün belediyecilere söylediğimiz şu. Ya bir an önce yapın, çatımız yıkıldı. Çatıda herhangi bir muhafaza yok, koruma yok. Bunun yapılmasını ve daha sonraki çıkacak sorunları karşılaşmamak için yalvardığımız halde gelen giden olmadı. Ve üstüne sadece branda koymuşlar. Dünkü ilk yağmurda branda patlıyor. Tüm su merdivenden aşağı, merdiven boşluğumuzdan aşağı geliyor. Elektronik cihazlarımız gitti, elektrik tesisatımız gitti, sıfır cihazlarımız gitti. Ve yaklaşık 2 saatten beri aramadığım büyük şehirde kimse kalmadı. İmar Müdürlüğü'ne kadar arıyoruz. Bana söyledikleri tek kelime, buranın çatısıyla ilgili hiçbir hazırlığımız yok. İhaleye çıkacak. İhaleye çıktıktan sonra yapılacağını ifade ediyorlar. Türkiye genelinde ihaleye çıkacak bir olay 2 ay 3 aydan önce çıkmaz. Ben bu kışı yağmur ve karın altında mı geçireceğim? Esnaf olarak dükkanımı kapatıp evimde mi yatayım? Elektroniklerimin hepsine gittiğine mi yanayım? Ne yapayım yani? Ben bunu bir an önce yetkililerin gelsin, portatif de olsa bir çatı yapıp Benim zararımı temin etsinler istiyorum. Çok büyük sınıfta kaldı. Hiçbir vatandaş olaraktan hiçbir yetkili gelip de geçmiş olsun dileğinde bile bulunmadı. Sadece elimizden gelen bir şey yok, şu an yapamayacağız diyorlar. İhalenin çıkmasını bekliyoruz dediler.